Puanlama süresinde güçlü ve diri kaldığı takdirde ne kadar tehlikeli bir baş pehlivan olduğunu herkes bilmekte. Bunu Yusufcan Zeybek daha iyi bilmekte. Bu yüzden puanlamaya kadar Mehmet Yeşilyeşil'in performans makas aralığını yüzde olarak mümkün olduğu kadar aşağılara çekebilme hamleleri.
Evet, şu anda İsmail Balaban Cengizhan Şimşek mücadelesinde de İsmail Balaban yerde, Cengizhan hemen üzerinde.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Enes Doğan ve Faruk Akkoyun arasındaki müsabakada Faruk Akkoyun baş pehlivana ikinci ihtar verilmiştir.
Bu arada Enes Doğan karşısında Faruk Akkoyun da ikinci ihtarını aldı.
Tozkoparan ve ayak boyu pehlivanları. Tozkoparan ve ayak boyu pehlivanları çok acele er meydanında sıraya geçelim, kolları bağlayalım.
Şimdi şunu özellikle belirtelim. Kule hakemleri artık sahadaki baş pehlivanlara göz açtırmıyor. Bir an önce karşılaşmada aktif olmaları için o kuralları yerince uyguluyor, zamanında kararlar veriyorlar. O kule hakemlerini burada bir kez daha kutlayalım.
Enes Doğan Faruk Akkoyun güreşi yerde devam ediyor. Enes Faruk mücadelesinde Enes üzerinde rakibinin. Değil mi hocam? Doğru görüyorsam eğer sol üst köşede.
İsmail Balaban'ın sakatlığı söz konusu. Bakalım sağlıkçılar müdahale edecekler mi?
2 dakikalık bir tedavi süresi var.
Şimdi davet edildi.
Sağlık görevlisi Sayın Doktorum er meydanına müdahale edelim. Sağlık görevlisi.
İsmail Balaban çok iyi mücadele ediyor dünden bu yana. Cengizhan Şimşek İsmail Balaban mücadelesi şu an için durdu. Bu arada Mehmet Yeşil Yeşil rakibinin paçasını kapmıştı. Yusufcan Zeybek hemen kurtarıyor kendisini. Mustafa Batu Mustafa Taş mücadelesinde biraz denge söz konusu gibi. Şu anda çayırın genel görüntüsü de ekranlarınızda.
Burası Türk geleneksel sporlarının merkezi. 1.750.000 metrekare bir millet bahçesi içinde yer alıyor. Bu tesisler gerçekten mükemmel bir organizasyon yapılmış.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Yusufcan Zeybek ve Mehmet Yeşil Yeşil arasındaki müsabakada Mehmet Yeşil Yeşil baş pehlivana bir ihtar verilmiştir.
Bu arada Mehmet Yeşil Yeşil ihtarı aldı. İç kazığı da vurmak istedi. Kasnaktan tuttu. Yusufcan Zeybek rakibini zorlamaya çalışıyor.
Az önce kasnaktan yakalamak istedi rakibini. Mehmet Yeşil Yeşil buna izin vermedi ama bir ihtarı aldı az önce. Enes Doğan Faruk Akkoyun mücadelesinde de güreş yerde devam ediyor ve bu arada İsmail Balaban Cengizhan Şimşek mücadelesinde
Faruk
Cephe hakemliğine geç.
Cengizhan Şimşek
Baş pehlivanlık güreşlerinde
galip.
kazanıyor.
İsmail Balaban ve Cengizhan Şimşek arasındaki müsabakada Cengizhan Şimşek galip.
İsmail Balaban'ı mağlup ediyor. Cengizhan Şimşek rakibi gerçekten ayakta alkışlamak lazım.
Yavaş gösterim. İşte burada Cengizhan bir yerde de iç kazığı da vurmuş. Rakibine herhalde kepçeledi gibi geldi.
İç kepçe.
Kepçeledi gibi geldi. Çünkü yavaş gösterimde
Medios geçti orta pehlivanları. Kur'an'ı çekmek üzere cephe hakemliğine.
İsmail Balaban dün 3-3,5 saat güreşti yaklaşık. Çok yorgundu. Belki de onun dezavantajını yaşadı. Bir hafif sakatlık da yaşadı az önce. Bu arada Mehmet Yeşil Yeşil karşısında Yusufcan Zeybek de dış kazığı vurdu ve rakibini şimdi bir şekilde sırt aşağı getirebilir mi? Ama Mehmet Yeşil Yeşil de hiç şu ana kadar rakibine bu fırsatı vermedi. Yerde güreşmeye devam ediyor. Az önce bir ihtarı da aldı kendisi zaten. Şu anda da ekrana gelen pehlivanlarımız, evet,
Mustafa Taş, Mustafa Batu.
Mustafa Batu,
Mustafa Taş, Mustafa Batu.
Mustafa Taş sırtı.
Çift sarma tek kile ya da çift kile tek sarma olur.
Evet.
Yani dörtlü olmaz. Üçlü kombine olacak. Birini boşaltmak durumundaydı. Dolayısıyla mücadele ayakta devam edecek. Bakın çift sarma ve çift kile. Gerdanlama da iki eliyle.
Sağlık istiyoruz hocam.
Bir de orada tabii biraz da rakibini boğmuş da. Yani o rakibini bütün amacı dedi ki puanlamaya götüreyim dedi.
Tekrar görelim az önce. İşte paçadan yakalamak isterken gafil avlanacaktı az kalsın Yusufcan.
Buradan diyor. Orada biraz Mehmet Yeşil Yeşil kızmış.
Evet.
Diyor ki tam rakibimi bastıracaktım.
Doğru. Bu arada Mehmet Yeşil Yeşil rakibini üzerinde bu arada diğer mücadele bakıyorum şu anda Şu ortadaki mücadelede bir hareketlilik olmuştu.
Furkan Durmuş Altın, Bekir Eryücel.
Evet. Bekir Eryücel mücadelesinde puan çıkmadı.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Enes Doğan ve Faruk Akkoyun arasındaki müsabakada Enes Doğan galip.
Evet. Bu arada Enes Doğan Faruk Akkoyun'u yendi.
O da kariyeri adına büyük bir sıçrayış gerçekleştirdi. CV Enerji.
Çeyrek finale kalıyor.
Baş pehlivanlık Taş ve Mustafa Batu arasındaki müsabakada her iki baş pehlivanımıza da birer ihtar verilmiştir.
Evet, Mustafa Taş, Mustafa Batu birer ihtar aldılar. Enes Doğan da 24 yaşındaki genç Kırkpınar'da baş altında birinci olarak. Evet, evet.
Baş pehlivan demek daha doğru olur.
Kesinlikle, yani ilk senesini yaşıyor baş pehlivanlıkta ve burada da çeyrek finale yükseldi.
Tabii.
Bir mücadele daha sona erdi bu arada.
Büyük orta pehlivanları, büyük orta pehlivanları kurallarınızı çekmek üzere çok acele kura çekim yerine geliniz.
Serhat Balcı eski milli güreşçimiz. Hatta eski milli takım kaptanımız. Adını çeyrek finale yazdırdı.
Büyük ortalar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Yıldıray Pala'yı mağlup etti.
Serhat Balcı Yıldıray Pala'yı mağlup etti.
Serhat Balcı ve Yıldıray Pala arasındaki müsabakada Serhat Balcı galip.
42 yaşında tecrübeli, çok tabii.
Sağlık görevlilerimiz, sağlık görevlilerimiz,
Buyurun hocam.
Tabii Serhat Balcı da
Müsabakada
Savuşturdu.
Orada yine az önce de bu güreş çok hareket.
Mehmet Yeşil baş pehlivana ikinci ihtar verilmiştir.
Mental olarak güreşi üstünlüğünü eline geçirdi diyebiliriz.
Evet.
Bu arada sağ alt kadrajda bakıyoruz, puan var mı? Bastırdı, blok etti.
şimdi puanı aldı.
Evet, Feyzullah Aktürk.
Şimdi puan.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Feyzullah Aktürk ve Ünal Karaman arasındaki müsabakada Feyzullah Aktürk galip.
Feyzullah Aktürk yine puanlamada galip geliyor. Çeyrek finale yükseliyor anları.
Çok süratli, çok hızlı, çok becerikli.
İşte burada puan yoktu ama şu anda tam hakimiyeti yapacak.
Evet.
Şu anda tam hakim olduğu pozisyon bu.
Feyzullah Aktürk de adını böylelikle çeyrek finale yazdırıyor.
Dünkü çıkışını bugün de sürdürüyor.
Sürdürüyor, evet.
desti küçük,
Enes Doğan, Ali Gürbüz, Cengizhan Şimşek, Serhat Balcı ve Feyzullah Aktürk çeyrek finale adlarını yazdırdılar.
desti küçük, desti orta ve desti büyük boy pehlivanları çok acele pehlivan giriş kapısında hazır olunuz.
Düne oranla daha sıcak bir hava hissediyorum bu arada. Dün 28 dereceydi. Hava sıcaklığını hemen kontrol edeyim ben de. 32 derece bugün.
Sağlık görevlilerimiz, sağlık görevlilerimiz,
Bu arada yan kazığa doğru yöneldi Yusuf Can Zeybek. Paçaya da uzandı. Bir kontra hücum yapma arayışı içinde Mehmet Yeşil Yeşil ama zor durumda. İşte bakın yaptı.
İşte bu şimdi oradan
Koltuk altından.
sağlık görevlilerimiz.
tam bastırması lazım. Şimdi bastırıyor, karşılaşma bitti. Cengizhan Şimşek, Yusufcan Zeybek de
Yusuf Can Zeybek.
Baş pehlivanlık Güreşlerinde
Yan kazık, yan pacada inanılmaz tehlikeli. Bu riski aldı Mehmet Yeşil Yeşil. Kontra bir ayak kırpanı denedi ama çok güçlü kaldı Yusuf Can Zeybek. Ve adını bakın işte tam burada denemiş Mehmet Yeşil Yeşil son bir hamleyle ama.
Mehmet tabii kendi o şeyinde o bir çangal denemesi olmuş ama tutturamayınca çangalı kendi pozisyonuyla altta kaldı.
baş pehlivanlık güreşlerinde Bekir Eryücel ve Furkan Durmuş Altun arasındaki müsabakada Furkan Durmuş Altun baş pehlivana ikinci ihtar verilmiştir.
Furkan Durmuş Altın ve Bekir Eryücel mücadelesinde de iki ihtarı var Furkan Durmuş Altın'ın.
Türkiye Başpehlivanı Yusuf Can Zeybek emin adımlarla finale doğru gidiyor.
Bir Ali Gürbüz, Ali Gürbüz, Yusuf Can.
Çeyrek finale kaldı.
Mustafa Taş'tan sert bir boyunduruk.
Dağlar. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, Destek küçük boy güreşlerinde çeyrek final müsabakaları.
Yine tek daldı, paçaya uzandı.
İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel adına güreş yapıyor.
Yaklaşık 5 yıldır aynı kulüpteler, birbirlerini çok iyi tanımaktalar.
Bugün burada Uğur Mozaik Aydınlatma'nın sahibi Murat Alkuş adına güreş yapıyor.
Tabii, tabii.
Emirhan Giral, Samsun.
Bu arada sol tarafta Bekir Eryücel yakaladı rakibini, indiriyor yere, indiriyor yere, indiriyor yere, hakimiyeti kurmak üzere Bekir Eryücel.
İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaptan Hürriyet adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Öztürk Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Öztekin adına güreş yapıyor. Barış Kemal Yiğit, Kocaeli İzmit.
Bekir Eryücel kurtulmaya çalışıyor rakibi ve evet bitti.
Antalya Konyaaltı Belediye Başkanımız Cem Kotan adına güreş yapıyor.
Evet bitti Bekir Eryücel, Furkan Durmuş Altın'ı mağlup ederek çeyrek finale adını yazdırıyor.
Aynı zamanda Tetikler Grup Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Tetik adına güreş yapıyor. Serhat Abay, Antalya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Hak etti. Hakikaten
Hak etti.
Bekir Eryücel ve Furkan Durmuş Altun arasındaki müsabakada Bekir Eryücel galip.
güreş başından beri hep atak güreşti. Furkan Durmuş Altın da çok iyi mücadele etti ama bir yerinde eksiği var.
Hep aradı Bekir Eryücel, hep aradı ve sonunda buldu.
Yalova Altınova Belediye Başkanımız Sayın Yasemin Fazlaca hanımefendi adına güreş yapıyor.
Tekrar görelim. İşte Furkan tek dalmak isterken ayağı böyle kaptırdı ve sonrasında geri dönüşü çok zordu bunun tabii.
Aynı zamanda 3 Dereceli sahibi Ali Aydın adına güreş yapıyor. Enes Olgun, Yalova.
Rakibinin paçasından yakalayıp belki oradan geri dönerim dedi ama Bekir Eryücel çok kuvvetli ve orada bırakmadı artık.
Çorum İskilip Belediye Başkanımız Sayın İsmail Etikçi adına güreş yapıyor. Ferhat Yiğit, Çorum İskilip. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız
Zaten oradan bir geri dönüş yaşanmış olsaydı Furkan
Evet.
Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor.
Durmuş lehine sonuç çıkabilirdi.
Kesinlikle.
Bugün burada
Çünkü demoralize olacaktı elindeki fırsatı
Kesinlikle.
Balatlı Liman Sanayi sahibi Beyşehir Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Balıklı
kaçırdığından dolayı. Ama Bekir Eryücel tam nokta bir atış yaptı.
Ayağını iyi kurtardı.
adına güreş yapıyor. Cihat Dur Beyşehir, Antalya Aksu Spor Kulübü Başkanı Mehmet Sezgin adına güreş yapıyor.
Furkan Durmuş Altın rakibin ayağını çözünce daha rahat hareket etti Bekir Ergüden.
Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri ağamız Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor.
Ama Necati Telli'nin söylemiş olduğu gibi az önce güç mü, boy mu, kondisyon mu, o eksende gücünü burada, bacak gücünü çok iyi kullandı,
Ebu Faruk Çakır, Antalya Sirk.
Gösterdi, evet.
Balıkesir
Evet, evet.
gösterdi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Balıkesir Ayşe Bacalı Süleyman Bozdemir adına güreş yapıyor. Necip Bülbül Balıkesir. Allah Allah, illallah.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş ve Mustafa Batu arasındaki müsabakada Mustafa Batu baş pehlivana ikinci ihtar verilmiştir.
Evet, şu anda Mustafa Batu 2 ihtar, Mustafa Taş 2 ihtar.
İhtarlar Mustafa Taş 2, Mustafa Batu 2 ihtar.
Mustafa Batu'ya da ihtar geldi. İki baş pehlivan da şu anda 2 ihtara sahip. Bundan sonra düğüm çözülebilir artık.
Güreş artık bu noktadan sonra yeni bir güreş yönüne doğru evrildi.
Artık güreşte kırılma anı diyelim buna. Çünkü her iki pehlivanın da ikişer ihtarı var. Bir üçüncü pasivite gelebilir mi? Dünkü karşılaşmalarda kule hakemleri bu üçüncü pasiviteyle rakiplerini saf dışı bıraktılar. İsmail Balaban, Ertuğrul Dağdeviren mücadelesinde Ertuğrul Dağdeviren'e üçüncü pasiviteyi vererek elendi Ertuğrul Dağdeviren.
75 dakikaya doğru gelmek üzereyiz. Şunun farkındalar artık, mutlaka sonuca gitmeliler. Yoksa çeyrek finalde peşref çekecek gücü bile arayacaklar. Çok yoruldular. Hava sıcaklığı da ortada. Çok efor sarf etti iki baş pehlivan da. Mustafa Batu hücum yapacak alanı aramakta. Bu kez Mustafa Taş paçalara doğru hamle yaptı. Dış kasnağa doğru yöneldi. İki paçayı da yakaladı Mustafa Taş. Dış kasnakta Mustafa Batu bir paçasını kurtardı. Kasnağa doğru yönel. Bu karşılaşmaya odaklandı mental olarak ikisi de.
Yollar. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, küçük orta küçük boy güreşlerinde çeyrek final müsabakaları. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Bugün burada Gaziantep'te faaliyet gösteren Yavuzer Dekorasyonlarının sahibi Sayın Ali Yavuzer adına güreş yapıyor. Erol Bursa, Antalya. Antalya Finike Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Geyikçi adına güreş yapıyor. Finike Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Salih Dönmez adına güreş yapıyor. Hakan Karataş, Antalya Finike. İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel adına güreş yapıyor.
Bir dalış hamlesi yaptı. Yine uzak kaldı.
Aynı zamanda Fortis Tarımları sahibi Süleyman Alkan adına güreş yapıyor. Yusuf İslam Taş, Sinop. Antalya Kemer Belediye Başkanımız Sayın Necati Topaloğlu adına güreş yapıyor. Alper Önal, Antalya. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Bursa Büyükşehir Belediyesi Softaoğlu Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız ZM Metalleri sahibi Zeki Acar adına güreş yapıyor. Bilal Karaman, Bursa. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Antalya Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri ağamız Veli Demir Otomotivlerinin sahibi Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor. Ömer Bulut, Antalya Aksu. Antalya Kemer Belediye Başkanımız Sayın Necati Topaloğlu adına güreş yapıyor. Görkem Yasin Şefik, Antalya. Antalya
Orta boy pehlivanların puanlama saatiniz gelmiştir.
Son 5 dakikada Mustafa Taş'ın iki kez dalışlarını gözlemledik.
O da teşebbüs halinde kaldı.
Tekrar paçaya uzandı. Yavaş yavaş artık onlar da bir kez daha tek aldı. Mustafa Taş havalandırmak istiyor, kaçırdı.
Şimdi oradan çiftledi.
Boyundurukla karşılık verdi. Dış kasnakta Mustafa Batu. Tek daldı, paçaya uzandı. Bakalım oradan. Yan kazık, yan paçada Mustafa Batu. Artık güreş her an bitebilir değerli güreş severler. Mustafa Batu mu, Mustafa Taş mı? Yan kazık, yan paçada. Karşı bir para daldı Mustafa Taş. Bakıyoruz, risk almadı henüz.
Bakalım bu fırsatı değerlendirecek mi? İç kepçeyle zorluyor. Kaldırdı, havalandırdı, bastırdı. Bakıyoruz, evet, düdüğü çaldı çayır hakemi. Ve kazanan Mustafa Batu oldu bu uzun soluklu kapışmada.
Mustafa Batu böylelikle son 16 turunda kazanan son sporcu oluyor ve çeyrek finale adını yazdıran son isim oluyor. Böylelikle sevgili seyirciler, son 16 turu mücadeleleri sona erdi.
Görevlisi Sayın Doktorum Ermeydan'da müdahale edelim. Sağlıkçı
Yaklaşık 20 dakika sonra çeyrek final kuralları çekilecek ki eşleşmeleri öğreneceğiz.
baş pehlivanlık güreşlerinde müsabakada Mustafa Batu galip.
Burası onun için büyük bir fırsattı.
Evet.
Orada da bir çangal, bakın o sol ayağında da rakibini.
Necati Telli. Sağ ile Mustafa Taş aslında. Mustafa Taş o aradan bir çangal vurabilir miyim diye bir kontrol oyun bekledi ama çok güçlü kaldı orada Mustafa Taş.
Evet.
Mustafa Batu, düzeltiyorum. Buradan işte kepçeledi. Bir kez daha zorladı. İkincisinde o açığı buldu.
Şimdi Enes Doğan, Ali Gürbüz, Cengizhan Şimşek, Serhat Balcı, Feyzullah Aktürk, Yusuf Can Zeybek, Bekir Eryücel, Mustafa Batu adını çeyrek finale.
Dünden beri buraya kadar gelen pehlivanlardan bu 8'de gerçekten sürpriz yaptı geldi dediğin bir pehlivan var mı?
Bu arada var, bunu değerlendireceğim ama özel bir açıklama yapmak durumundayız ileriki haftalarda. Çok, evet, şu anda anons geliyor. Evet, World Türk TV, Ekin Türk TV Er Meydanı ortak canlı yayınındayız. Önümüzdeki aylarda öyle bir organizasyonlar var ki bu heyecan fırtınası oraya yansıyacak. İşte onlardan biri Karakucak'ın Kırkpınarı yaşanacak değerli güreş severler. Karakucak'ın Kırkpınarı nerede biliyor musunuz? 24-25 Ağustos Ankara Keçiören'de büyük Karakucak güreşleri yapılacak. Büyükler, gençler ve yıldızlar 3 kategoride 2 gün sürecek. 24-25 Ağustos'ta ve bu büyük organizasyona ev sahipliği yapacak olan Ankara Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan himayelerinde tertip edilecek. Toplamda tam 10,5 milyon Türk lirası. Yani Cumhuriyet tarihinde bir Karakucak güreşinde ödenen en büyük ödüller 24-25 Ağustos Ankara Keçiören'de yapılacak. Karakucak.